Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok çok lezzetli, tam kıvamında ve yapımı çok basit çilekli magnolialar yapıyoruz. Malzemelerimiz 1 litre süt, 1 su bardağı şeker, 2 yumurta sarısı, 2 yemek kaşığı tepeleme un, 1 kahve fincanı mısır nişastası, 2 paket burçak bisküvi, 1 paket vanilya, 1 paket krema ve çilek. Öncelikle bisküvilerimizi rondoda un haline getiriyoruz. Evet, tenceremize sütümüzü alıyoruz. 1 litre süt, 1 kahve fincanı mısır nişastası, 2 yumurta sarısı, 2 tepeleme yemek kaşığı un, 1 su bardağı şeker ve vanilyamızı ekliyoruz. Ve ocakta muhallebi kıvamına gelene kadar devamlı karıştırarak pişiriyoruz. Evet, topaklanmaması için devamlı karıştırarak muhallebi kıvamına gelene kadar karışımımızı pişiriyoruz. Evet, gördüğünüz gibi kıvamı oldu. Devamlı karıştırarak pişirdim ve gerçekten kıvamı çok güzel oldu şu anda. Karıştırmayı sakın bırakmayın ki pütür pütür olmasın. Ben devamlı karıştırdığım için gördüğünüz gibi hiçbir pütürlülük yok. Şimdi soğumaya bırakacağım. Soğuduktan sonra da kremasını ilave edeceğim. Evet, şimdi çileklerimizi bölüyoruz. Şu şekilde ikiye bölüyorum ben. Evet, ılıklaştıktan sonra kremamı ilave ediyorum. Bir paket krema ve karıştırıyorum. Evet, şimdi en alta 2 yemek kaşığı bisküvi koyuyorum. Ve çilekleri yerleştiriyorum. Evet, bu şekilde yerleştiriyoruz. Evet, şimdi birer kepçe muhallebiden döküyorum.
Evet, şimdi bir yemek kaşığı daha bisküvi. Sonra tekrar muhallebiden. Evet, en üstte de tekrar bisküvi. Evet, şöyle üstlerine de minik minik doğranmış çilekler koyuyorum ben. Bütün çilek de koyabilirsiniz. Ve çilekli magnolialarımız hazır. Şimdi dolapta soğumaya gidecekler. Gördüğünüz gibi yapımı çok basit ama gerçekten çok lezzetli ve tam kıvamında. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Başka videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın.